Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bizden üçgenin çevresini istiyor. Açıkçası benim direkt gözüme muhteşem üçlü çarptı. Şurada bir dik üçgen olmalı ki muhteşem üçlü var. Muhteşem üçlü dediğimiz şey artık bir zahmet bu güne kadar geldiyseniz videolardan ve ders çalışmalarınızdan şu kırmızı uzunluklar birbirine eşit olduğu için ortadaki yolun sonu 90'a gider. Dolayısıyla biz bunu yakaladık. E, şurada da bir eşkenar üçgen var. Bu açılar 60 oluyor demek ki. Şuralarda 30 oluyor demek ki. 32'yi görüyorsa 62 kök 3'ü görüyor demek ki. Tamam bu da cepte. Artık şu mor üçgene bakacak olursak bir kenarı 4, bir kenarı 2 kök 3. Yani AB'nin karesi eşittir 2 kök 3'ün karesi 12, 4'ün karesi 16. Yani 28 geldi. Buradan da anlıyoruz ki AB uzunluğu 2 kare kök 7. E bir kenar 2 kare kök 7 ise çevre dediğimiz şey bütün kenarların toplamı olacağı için 2 kök 7 çarpı 3'ten de 6 kök 7'ye ulaşabiliriz. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.